Hocam biraz önceki Haşr suresi 6 ve 10. ayetler. Nüzul sebebinden bahsetmek istiyorduk. Çünkü çok önemli gerçekten. Efendimizin savaşlardaki ganimetlerle ilgili orada bir olay var. Buyurun sizden dinleyelim.
Savaşsız bir durumla ilgili.
Savaşsız, evet.
Yani olay da şu şekilde. Şimdi Beni Nadir Yahudileri ki anlaşma halindeler Müslümanlarla, normalde o anlaşmaya göre davranmıyorlar. Anlaşmaya aykırı bir harekette bulunuyorlar. Ne yapıyorlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek üzere bir suikast teşebbüsünde bulunuyorlar. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı haberdar ediyor bu suikastten. Ve dolayısıyla suikast gerçekleşmiyor. Fakat yine Allah'ın emriyle bu defa Beni Nadir'e bu anlaşmaya olan aykırı hareketlerinin, ahde vefasızlıklarının hesabı sorulmak üzere onların bulundukları, Medine'deki bulundukları mahal kuşatılıyor Müslümanlar tarafından. Neticede yaptıkları çünkü bir ihanet.
Evet.
Sonra hakem talep ediyorlar. Hakem devreye giriyor ve hakem onların Medine'yi terk etmelerine, işte arazilerini falan bırakarak karar veriyor. Hayber'e gidiyorlar taşıyabildikleri mülklerle. Ama savaş olmaksızın neticede onların arazisi Müslümanlara kalmış oluyor. Cenab-ı Hak işte o gelen ayetler zaten savaşsız, savaşla kazanılan yerler işte ganimet var. O savaşa katılan müminler arasında pay ediliyor. Eğer bir zafer ve ganimet söz konusu olmuşsa, fakat burada savaş gerçekleşmeden kalan bir şey söz konusu.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bırakılıyor işte dediğim gibi bunun takdiri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ensarı topluyor ki ensar diyoruz. Ensar nedir? Yardımcılar işte. Bugün yardımlaşmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Yani niye ki ayetin gene zikredildi? Muhacirin var. Muhacir nedir? İslam'ın ilk muhatapları Mekke'de 13 sene işte o zor şartlarda Mekke müşriklerinin o kadar zulmü içerisinde Müslüman olarak kalan, Müslüman olup yaşayanlar ve sonra Mekke müşrikleri onları öldürmeye teşebbüs ettikleri için doğup büyüdükleri o diyarı, mallarını, mülklerini, her şeylerini, kurulu düzenlerini terk edip Medine'ye Allah için göç etmek durumunda kalan Müslümanlar. Peki Medine'ye göç ettiklerinde hani nasıl barınabiliyorlar, nasıl yaşayabiliyorlar? Ensar işte Medineli Müslümanlar ki Akabe biatları var, orada söz veriyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bütün o hicret eden iman kardeşlerinin geçimlerini yükleniyorlar Ensar.
Yardımcılıkları oradan geliyor zaten.
Evet.
Allah'a, Allah'ın Resulüne ve muhacirine ettikleri yardımdan dolayı. Şimdi kendileri düşünün ki bir ev geçindiriyorsunuz. O imkanınızla ikinci bir ev geçindirme yükümlülüğünü üzerinize alıyorsunuz. Yani burada Ensar'ın taşıdığı sorumluluğu, aldığı yükü ve fedakarlığı anlama bakımından çok manidar.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Nadir arazisiyle ilgili olarak Cenab-ı Hak işte gelen ayetlerle onun tasarrufunu Efendimiz'e bırakmış durumda. Ensar'ı topluyor. Medineli Müslümanları topluyor. Diyor ki şimdi ben diyor bu Beni Nadir arazisini hepiniz arasında dağıtsam, hem ensar hem muhacirin arasında dağıtsam kendilerine kalan pay muhacirini geçindirmeye, kendi hayatlarını kendileri kurtarmaya yetmez. Onun için şöyle bir şey düşündüm diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki iki şık, ikisinden hangisini tercih edersiniz o benim de kabulümdür diye. Diyor ki bir, ya bu araziyi ensar muhacirin bütün müminler arasında ben hisse olarak ayırayım ama siz bu şekilde o arazi veya kalan mal onlara yetmeyeceği için muhacirinin kendi hayatlarını, ailelerini geçindirmeyi, siz onlara yardımcı olmaya devam edin. Ve ikinci şık, bunu diyor sadece muhacirin Mekke'den Medine'ye hicret etmiş Müslümanlar arasında dağıtayım. Ama buna karşılık sizin onların geçimlerini üstlenme sorumluluğunuz kalksın.
Hı hı.
İki şık. Bunun üzerine Ensardan Evs kabilesinin reisi Sa'd bin Muaz kalkıyor ve diyor ki hayır ya Resulullah diyor. Biz iki şıkkı da kabul etmiyoruz diyor. Ne o ne o. İkisini de kabul etmiyoruz diyor. Biz üçüncü bir şık istiyoruz diyor. Efendimiz soruyor nedir o? Diyor ki bu araziyi diyor Beni Nadir arazisini sadece muhacir kardeşlerimiz arasında pay edin. Ama biz yine onlara bakmakla yükümlü olalım diyor.
Çok güzel.
Evet. Ki ayette geçen işte onlar kendileri ihtiyaç halinde bile olsalar mümin kardeşlerinin nefislerini kendi nefislerine tercih ederler.
Evet. Evet.
Şimdi bugün yeryüzü doktorlarını konuşuyoruz, başka yardım kuruluşlarını konuşuyoruz. Bu anlamda bakarsak evet şu Haşr suresindeki şu mananın Ensar'da ilk olarak Medine'deki o Medineli müminlerde yani Ensar'da ete kemiğe bürünmüş olan o mananın bugünkü iz düşümleridir. Yani bugünkü cisimleşmiş halidir onlar.
Evet.
Ve bir nokta olarak da söylemek istiyorum yine burada. Şimdi Medine, o ensar ruhuyla Medine ne oldu? Şimdi Kudüs, Müslümanlar için mübarek. Çünkü orada peygamberlerin hatıraları var.
Evet.
İşte Mescid-i Aksa var orada.
Mekke, peygamberlerin hatıraları var orada. Yani Allah için yapılmış ilk, değil mi?
Hı hı.
Ev, ilk bina orada. Peki Medine, hani bak Medine'nin yani Kudüs gibi, Mekke gibi daha önceden hani peygamberlerle ilgili böyle bir mübarek bir hatırası falan yok. Ama o Medine'deki o ensar, o ki adı evet yardımcılar demek işte. O Müslümanlar gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Mekkeli Müslümanlara kucaklarını açtıkları için o Medine daha önce herhangi bir, yani Allah'ın yeryüzünde herhangi bir şehir olan o Medine, Kudüs seviyesinde, Kudüs mübarekiyetinde bir şehir makamına çıkıyor.
Evet.
Bu ensar ruhuyla.
Evet.
Dolayısıyla buradan da ben son bir nokta olarak şuraya gelmek istiyorum. Ensar ruhunu biz bugün kendi hayatımızda temsil edebildiğimizde, taşıyabildiğimizde inşallah o Medine'ye ve Ensar'a yoldaş, arkadaş oluyoruz inşallah.
Evet.